Çocuklar için Fatiha Suresi çalışma videosu. Hemen başlayalım çocuklar. Kelime kelime ilerleyeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi rabbil derken çocuklarım burada H harfi kalın olduğu için kırmızıyla işaretli. Alemin dedik. Burada ayın harfi kalın olduğu için kırmızıyla işaretli. Bir de şuna dikkat edelim. Bazen şöyle hatalar yapılabiliyor. Sanki burada bir yumuşak G varmış gibi alemin gibi okuyabiliyoruz. Bu okuyuş doğru değil. Alemin diye okuyacağız. Er-Rahmanir-Rahim derken buradaki iki tane H harfi kalın kalın okuyacağız. Maliki yevmiddin derken genel bir hata olarak yevmiddin yerine yevmiddin şeklinde okuyanlar ya da ona doğru kayanlar var. Öyle okumayalım. Yevmiddin derken E harfi güzel bir şekilde çıksın. İyyâke na'budu derken iki tane kuralımız var. Ee, genel olarak kenabüdü diye okumak gibi bir alışkanlık var. Bu A harfiyle değil E harfiyle kena'büdü şeklinde okunacak. Ee, Türkçe'de ayın harfi bulunmadığı için bunu yumuşak G ile belirttim. Ama normalde bu ayın harfidir. Kena'büdü şeklinde bunu da okuyacağız. Devam edelim. Ve iyyâke nesta'in derken buradaki ayın harfi olduğu için ayn kısmını kalın okuyacağız. Bir de genel olarak hata olarak kenestain diye okuma hatasını yapıyor çocuklarımız. Burayı kenesta'in şeklinde düzeltelim. İhdine sıradal derken burada dört tane kuralımız var. Öncelikle genel alışkanlık olarak ihdinas diye okurlar. Bu pek doğru değil. İhdinas diye E harfiyle okuyacağız. Ee, buradaki sat harfi kalın olduğu için kırmızıyla işaretli. Sıradal derken bu kalın olduğu için D harfi kalın olduğu için kırmızıyla işaretli. Doğru okunuşu tekrar yapalım. Sonra devam edelim. İhdine sıradal şeklinde okuyacağız. Sat kalın, dal kalın. Ardından buradaki E harfini de E harfi olarak, A harfi olarak okumayacağız. Devam ediyoruz.
Müstakim. Genel hata olarak çocuklarım e, bu E harfini A harfi gibi okuma durumu yaşanabiliyor. Müstagim diye okunma durumu oluyor. Burayı müstegim şeklinde okuyalım. Devam edelim. Sıratallezine derken burada üç tane şeyimiz var, kuralımız var. Sadımız kalın, başında şey kırmızıyla işaretlenmiş. D kalın, orayı da diye okuyacağız. Lezine derken peltek okuyacağız. Orada maviyle işaretli. Tekrar okuyorum. Sıratallezine şeklinde okuyacağız. En'amte derken yine kırmızıyla işaretli ayın harfi olduğu için amte şeklinde okunacak. Sonraki kelime yine aynı şekilde aleyhim kalın olduğu için A harfleri kırmızıyla işaretli. Devam edelim. Gayril mağzubi derken üç tane kuralımız var. İlk olarak halkta genel yanlış olarak gayril mag diye okurlar. Bu A ile değil E ile olacak. Gayril meg diye okuyacağız. Genel hata olarak gayril ma'zubi şeklinde sanki burada bir ayın varmış gibi okunma durumu söz konusu. Bu şekilde okumak da doğru değil. Bu harf, şöyle işaretleyerek çıkaralım. Bu harf gayın harfi. Ondan dolayı burayı tekrar ediyorum. Gayril mağzubi. Onun gayın olduğunu biraz belli ederek okuyalım. Ardından buradaki Z harfimiz var. Turuncuyla işaretli iki tane yerimiz var. Şöyle gösteriyorum sizlere. Bu ikisi hem kalınlar hem peltekler. Nasıl okuyacağız? Zubi, hem peltek hem de kalın okuyacağız. Devam edelim. Aleyhim. Baştaki A harfi kalın. Velezzallin dedik. Burada da iki tane kuralımız var. Genel olarak okuma hatası olarak buradaki vele kısmını vela gibi okurlar. Doğrusunu okuyorum. Velezzallin. Yanlışını okuyorum. Velav zallin. Yani buradaki harf A değil, E harfi. E olarak okumaya dikkat gösterelim. Buradaki Z harfi yine kalın, aynı zamanda peltek. Ve lezzallin şeklinde okunacak. Çocuklarım, e, dikkatli bir şekilde çalışalım. Bol bol tekrar edelim. Zaten işaretli olması gereken her yer işaretli. Uzatmalar da güzel şekilde ayarlanmış. E, bol bol çalışmanızı ve bu sureyi güzel bir şekilde okumanızı sizden rica ediyorum.